Gurbetçi Bayram'ın yol hikayesini anlattığı Fikrimin İnce Gülü, Dar Zamanlar, Ölmeye Yatmak, onlarca roman, hikaye, tiyatro oyunu hepsini bir ömre sığdırdı.
Bir ülkenin, toplumun insanları ancak edebiyat ve kitap yoluyla anlatılabilir.
Adalet Ağaoğlu tiyatro eleştirileriyle başladığı yazarlık serüveni onu Türkiye'nin usta kalemleri arasına taşıdı.
Burada yedi hikayem yer alıyor bu kitabın içerisinde.
Üç gündür yoğun bakımdaydı, çoklu organ yetmezliği nedeniyle sabaha karşı hayata veda etti. Ondan geriye Türk Edebiyatı'nın önemli ödülleriyle taçlandırılan otuzdan fazla eseri kaldı. Vasiyeti üzerine önce Boğaziçi Üniversitesi'ne getirildi cenazesi, alkışlarla veda edildi. Adalet Ağaoğlu son yolculuğuna yarın Ankara Kocatepe Camii'nden uğurlanacak.